The bloodshed has to stop all over the world. And I think this man, that God saved his life twice for a reason.
Kıymetli katkılarınız gerçekten tarihe altın harflerle yazılacak. Tanrı sizi kutsasın ve size uzun ömürler versin. Çok teşekkürler. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da teşekkür ediyorum. Çok çetin bir adam. Olabildiğince çetin biri. Kendisini çok seviyoruz. Başından beri çok iyi bir ilişkimiz var. Evet, çok mutluyum. Her zaman yanımda kendisi. Türkiye'deki bir beyefendiden bahsediyorum. Dünyanın en güçlü ordular ordularından birine sahip. Evet, üç bin yıl sürdü bu. Şu anda bunu bitiriyoruz.
Gazze'ye önce ben gideceğim, sonra siz.
Abartmıyoruz. Dün bir milat yaşandı. Aslında birçok şey de ortaya çıktı. Devletler nezdinde bazı şeyler gizli yürür. Hele ki bir işbirliği yapacaksanız, karşınızda da yapacağınız işbirliği düşmanlık yapacak başka devletler varsa o ilişkiyi gizli yürütürsünüz ki düşmanınız size karşı tedbir almasın, alamasın. Devletler arasında sistem böyle yürür. Bunun için Donald Trump seçilmeden çok önce bugün yaşanacakları kelime kelime anlattık. Videolarımız kanalımızda duruyor. İzlemeyenler ne anlattığımızı girip izleyebilirler. Hatta o videoların altına gelen yorumları da okumanızı rica ederiz. Bizi Trumpçı ilan edenler mi dersiniz? Yok İsrail'e mühimmat veriyor, oraya para akıtıyor. Bu adamın niyeti de aynı mı diyenler dersiniz? Bize Trump'ın avukatı mı diyenler dersiniz? Ne derseniz deyin. Birçok bu şekilde eleştiri almıştık. Ama biz bunları normal karşıladık. Çünkü hayat şartları malum ağır. İnsanlarımız hayatın zorluğundan oturup da kim ne demiş, dış politikada ne olmuş, devlet haklı, dış politikada tarihinin en başarılı hamlelerini yapıyormuş gibi şeyleri düşünemeyebilir. Bu gayet normaldir. Biz tabii ki bağımsız gazetecileriz. Safımız devletimizin yanı. Doğal olarak da analizimizi çok önceden yapacağız ve sizleri doğru bilgiye yönlendirmeye çalışacağız. Nitekim biz de bunu yaptık. Ne Trump, ne Putin, ne de bir başka devletin başkanı Emin olun bizi hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Ama bizi ilgilendiren bir tarafı var. O da Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkileri düzelirse Suriye'deki büyük problemi operasyon yapmadan, askeri güç kullanmadan Amerika ile işbirliğiyle temizleyebilmek, Yunanistan ile olan sorunları bertaraf etmek, akabinde en önemlisi Gazze olayını artık sonlandırabilmekti. Ve öyle de oldu. İşte bunu başından görüp sizlere anlattık. Ama muhalif olanların anlayamadığı nokta Amerika'nın içindeki küresel yapı ve Hristiyanların birbirine olan husumetiydi. Amerika'nın içindeki asli unsur Cumhuriyetçiler. Amerika kurulduğundan bu yana o malum devlet
Yeni Activia Bol, ananas, Hindistan cevizi ve yulaf. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Sonbahar geldi sayılır. Siz sonbahar hedeflerinizi oluşturmaya başladınız mı? Şu an tam sırası. Çünkü Open English'te yüzde altmış indirim.
Cumhuriyetçiler. Amerika kurulduğundan bu yana o malum devlet yanlısı yapıyı kesinlikle istemiyorlardı. Hatta silahlanmalarının yegane sebeplerinden biri de bu. Trump iktidara gelene kadar da sürekli demokratların yönetiminde olan Amerika, Orta Doğu'da bütün haritalarla oynamaya kalktığı için de akan kan hiçbir zaman durmadı. Akabinde Türkiye'yi de ana hedefine oturtan geçmiş Amerikan yönetimleri Trump gelene kadar malum devletin kontrolündeydi. Hedefleri belliydi. Arz-ı mevut ve mutlak bir üçüncü Dünya Savaşı. Çünkü onlar savaştan besleniyorlardı. Dünyada istedikleri düzeni kurmalarının en güzel yolu da çok büyük bir savaş ve kaostu. Farkındaysanız Trump aday olduğundan beri savaşları durdurmayı, kaosu durdurmayı vaat etti. Videonun en başında kullandığımız şu kesit, Amerika'da uyanmış olan ve neyin ne olduğunu bilen Müslümanların toplanıp da Trump'a ne şekil destek verdiklerine ait bir görüntüydü. Konuşan kişi Müslüman, arkasındakiler imam. Fakat öyle bir cümle kuruyor ki savaşları durdurursa bu adam durduracak. Biz ona inanıyoruz. Allah bunun için onun hayatını bağışladı diyor. Ve akabinde İngilizce olarak kurduğu cümle Tanrı sizi kutsasın. Çünkü Hristiyanların dininde Tanrı sizi kutsasın denir. Biz Müslümanlarda Allah seni korusun cümlesi kullanılır. Fakat imamın bu açıklaması Amerika'da yeri yerinden oynatmıştı ve tüm Hristiyan toplulukları da uyandırmıştı. Trump böylelikle ezici bir seçim galibiyetini kazanabildi.
As the president said, we just had a, a positive meeting with President Trump. We as Muslims stand with President Trump because he promises peace. He promises peace, not war. We are supporting Donald Trump because he promised to end war in the Middle East and Ukraine. The bloodshed has to stop all over the world. And I think this man can make that happen. I personally believe that God saved his life twice for a reason.
Ama bu seçim galibiyetini kazanmadan önce daha hiçbir şey net değilken acaba seçimi kazanır mı, kazanamaz mı denilirken küresel yapının elinde olan medya Kamala Harris'in üç beş puan önde olduğunu ve artık işi bitirdiğini pompalıyordu. Bu arada da Türk devlet aklı, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Fidan ve Milli İstihbarat Teşkilatımız dahil olmak üzere Trump'ın deyimiyle ben sürgündeyken, bu cümle çok önemli. Ben sürgündeyken Cumhurbaşkanı Erdoğan ile dostluk ve sürekli görüşüyorduk. İktidarda olmayan, hatta bir daha iktidara gelmesi bile kesin olmayan, bütün gücün demokratların ve küreselcilerin elinde olduğu bir ortamda neyi konuşup neyi planladınız? Çünkü milli istihbarat seviyesinde bu tip görüşmeler yapıldığında altında çok çok büyük işler olması gerekir. O gün yaptığımız öngörüyle bugün o kadar büyük işlerin arka arkaya halledileceği de ortaya çıktı. İşte Gerçekler T V ailesinin farkı da bu. Aldığımız haberlerin ve bilgilerin doğruluğu ile, sizlerin bizlere verdiği destek ile milletimize en doğru bilgiyi çok çok önceden aktarmış olduk. Bugüne geldiğimizde ne tesadüf, Amerika'nın içindeki imamın kurduğu cümlenin aynısını bizim de kardeş devletimiz olan, Müslüman olan bir devletin lideri, yani Pakistan Başkanı Şahbaz Şerif, zirvenin göbeğinde Trump'a karşı söyledi. Siz olmasaydınız Hindistan ile çatışmaya girdiğimizde bu bir nükleer savaşa bile dönebilirdi. Ama siz araya girdiniz, iş bitti. Daha birçok savaşı da durdurdunuz. Tanrı sizi kutsasın dedi.
Ben vaktinizi daha fazla almak istemiyorum ancak şunu söylemek zorundayım. Bu beyefendi olmasaydı yalnızca kim bilir Hindistan ve Pakistan ikisi de biliyorsunuz nükleer güç. Başkan Trump harika ekibiyle araya girmeseydi belki de o dört gün sonrasında savaş kimsenin neler olduğunu görecek ve anlatacak kadar yaşayamayacağı bir boyuta yükselebilirdi. Sayın Başkan, sizin kıymetli katkılarınız Devlet Başkanı Sisi ile birlikte gerçekten tarihe altın harflerle yazılacak. Umuyoruz ki övgülerimizi kabul edersiniz. Tanrı sizi kutsasın ve size uzun ömürler versin. Çok teşekkürler.
Yani onların dininin cümleleriyle ona hitap etti. Bu son derece önemli bir şeydi. Tabii şunu da ekleyelim. Aslında Pakistan ve Hindistan savaşını durduranın kim olduğunu herkes iyi biliyor. Türkiye'ydi. Ancak görünen o ki Trump ve Erdoğan'ın işbirliğiyle Orta Doğu'daki sözümüzün geçtiği, ağırlığımızın olduğu bütün devletlere Türkiye hükmediyor. Yani Orta Doğu'da savaşların bitirilmesi için bazı yükleri Türkiye üzerine alıyor. Amerika ile alakalı olanları da Trump, Sayın Erdoğan ile birlikte hallediyor. Zaten şu masaya baktığınızda da bunun perçinlenmiş olduğunu görüyorsunuz. O dev dediğiniz İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya gibi devletler, Körfez'deki zengin devletler hepsi Trump'ın arkasına sıralanıyor. Aynı bir asker gibi. En büyük öneme sahip devletlerin başkanları da yani Sayın Erdoğan, Katar lideri El Sani, Azerbaycan Başkanı Aliyev, Oturarak izliyor. Bakın her şey o kadar kusursuz planlanmış ki beden dilleri, aile fotoğrafındaki konumlar ve basına verilen tüm görüntüler. Patronun kim olduğunu dünyaya sergiliyor. Patron elbette ki Türkiye ve onun en kadim dostu, kardeşi olan Katar.
Sepete gelsin evine, sepete at gelsin o bize at sepete.
Kadim dostu, kardeşi olan Katar. İşte tablo bu. İmza atılırken de aynı görüntü sergilendi. Ön sırada imzayı atan devletlerin içinde ne Avrupa'nın devleri var ne de Körfez'in zenginleri var. Türkiye, Katar, Amerika ve Mısır var. Mısır ev sahibi ve Gazze'ye de komşu olduğu için masada. Ama bütün organizasyonu hazırlayan, kurgulayan ve diğer dünya devletlerini kabul ettiren Türkiye ve Amerika. Hatta anlaşmanın tamamını Trump ile Sayın Erdoğan'ın istişare ederek hazırladığını, hiçbir anlaşmazlığın çıkmadığını da buradan belirtebiliriz. Diyoruz ya, Türk devletinin gücü dünkü zirvede dünyaya ilan edildi. Bunun en güzel örneği de Netanyahu bu toplantıya Sisi tarafından davet ediliyor. Hem de hiç planda yokken bunu yapıyor. Bu arada bu davet yapılırken Cumhurbaşkanımızın uçağı havada ve Mısır'a inmek üzere. Ansızın haber geliyor ve uçak pisti pas geçerek tekrar havalanıyor. Sayın Hakan Fidan'ın uçağın içinde Amerikalı ve Mısırlı yetkililerle temasa geçmesi sonucu Netanyahu dışlanıyor ve bizim uçağımız Mısır'a iniyor.
İsrail Hayom gazetesi iki nokta üst üste Netanyahu Şarm El Şeyh zirvesine yapacağı seyahati tatil veya ultra ortodoks baskısı nedeniyle değil, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın itirazı üzerine iptal etti. Kaynaklar Erdoğan'ın uçuş sırasında Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'yi arayarak Netanyahu katılırsa uçağının inmeyeceğini söylediğini aktardı. Netanyahu Amerikalı ve İsrail yetkililerle yaptığı istişarelerin ardından geri çekildi ve Erdoğan'ın uçağı iniş yaptı. Kaynak İsrail Hayom gazetesi.
Yani bunun anlamı şudur. Ben ne dersem o olacak. Şimdi sonuç bölümüne gelirsek Suriye'yi hallettik desek yeridir. Daha birçok pürüz ve tehlike mevcut. Tabii ki biten bir şey yok. Ama kansız bir şekilde Suriye halloldu diyebiliriz. Artık buna Gazze'yi de ekliyoruz. Ama bu toplantının önemi Netanyahu'yu tam anlamıyla köşeye sıkıştırmaktı ki ve öyle de oldu. Şimdi bütün dünya liderleri geldi ve biz artık bunu bitireceğiz niyetiyle dört devletin öncülüğüyle imzalar atıldı. Ve dört ülkede garantör oldu. Türkiye oraya görev gücü olarak gidecek. Yardımlar zaten girmeye başladı. Ve oradaki insanlara bir umut doğdu. Bizim de isteğimiz buydu. Akabinde safa safa iki devletli çözüm ile son bulacak şekilde kalıcı bir barış süreci başlamış oldu. Şimdi bundan sonra Netanyahu herhangi bir şeyi bahane ederek saldırırsa, bozgunculuk yaparsa, Türkiye'nin veya başka bir devletin oraya barış gücü olarak gidip duruma müdahale etmesinin de önü açıldı. Karşısında artık bütün dünya var.
Ve garantör ülke olarak en başta da biz varız. Peki Netanyahu durur mu? Bize göre durmayacak. Başka yerleri karıştırıp kaşımaya başlayacak. Bu Lübnan olabilir, Suriye olabilir, İran olabilir, Kıbrıs olabilir. Gazze'nin içine soktuğu ajanları olabilir. Bir sürü unsur var. Ama her halükarda artık karşısında direkt Türkiye var. Ve en önemlisi artık Amerika'nın desteğini tamamen kaybetmiş vaziyette. Çünkü bu ateşkes görüşmesi başlamadan önce Trump ona telefonda tek bir cümle kurmuş. Ki bu cümle çok önemli. Bütün dünyayla savaşamazsın Bibi. Yeter artık demiş. Zaten ondan sonra masaya oturmak zorunda kaldı. Ama bizim aldığımız bilgiye göre o söylediğinden daha fazlasını da söylemiş. Ve demiş ki bir adım sonrası Türkiye benim dostum. Çok da güçlü bir ordusu var. Seni silindir gibi ezer geçer. Ve o gün ben de sana yardım etmem. Çünkü Türkiye'yi ve Erdoğan'ı kaybetmek istemem. Dedikten sonra bu şekilde masaya oturtulan bir Netanyahu var. Ama artık sonunun yaklaştığını söylesek yeridir. Biz buradan dua ediyoruz ki herhangi bir fitne çıkmasın. Çıksa da üstü hemen örtülebilsin ve frenlenebilsin. Çünkü tek hedefimiz var. Oradaki insanları bir an evvel ayağa kaldırıp bugüne kadar da hiç destek vermeyen Arap devletlerinin parasal yardımı ile bir an evvel insanların huzura kavuşması. Bakın ateşkes olur olmaz Kızılay'ımızın ve AFAD'ın yani Türk devletinin tırlarca dolu yardımı, gemileri içeriye girmeye başladı. İki yıldır açlıkla boğuşan mazlum insanlar sonunda gıdaya ve sağlık malzemelerine erişebildi. Ve işin en gurur verici taraflarından biri de Türkiye'nin bu diplomatik ve askeri gücünün kuvvetini kullanarak yaptığı baskı ile anlaşmalar sonunda kapılar açılır açılmaz ilk giren tırlar Türk Kızılay'ının ve AFAD'ın tırlarıydı. Eğer oradaki mazlum insanların yediği her bir lokma ekmekte bireysel olarak bizim vergilerimiz ile bir katkımız olduysa binlerce defa helal hoş olsun diyoruz. Bu zirveyle ve başta Donald Trump'ın yüksek sesle Türkiye bu işi bitirdi demesiyle dünya Türkiye'nin gücünü bir kez daha emperyal bir devletin ağzından da duymuş oldu. Daha başka söze gerek var mı bilmiyoruz.
Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da teşekkür ediyorum. Çok çetin bir adam. Olabildiğince çetin biri. Kendisini çok seviyoruz ve ne zaman seninle bir sorunları olsa beni arıyorlar. Ve işin sonunda olay tatlıya bağlanıyor. Başından beri çok iyi bir ilişkimiz var. Evet, çok mutluyum. Her zaman yanımda kendisi. Evet, gerçekten harika bir beyefendi kendisi ve çok da iyi bir lider. Evet, ben çetin adamları daha çok seviyorum. Zayıf ve yumuşak adamlardan. Bu bir sorun olabilir aslında ancak Türkiye'deki bir beyefendiden bahsediyorum. Dünyanın en ordular, ordularından birine sahip. Geçmiş çatışmalara da bakarsanız hepsini kazandı. Hakkının verilmesini, adının anılmasını vesaire de istemiyor. Kendisi çok çetin ceviz. Her ne zaman yardım istesem benim için orada oldu. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ediyorum Türkiye'den.
Kendisi Çetin Ceviz.